Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wild West oynuyoruz ve bugün size zombi bearleri tanıtacağım. O zaman daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Şimdi zombi bearler bildiğiniz gibi geçen sene iki bin yirmi birde de vardılar. Şöyle ayının retextured hali. Daha çok canları var. Ve arkadaşlar bunları öldürünce çıkan zombi, yani zombi per zombi bear peltleri konuşamadım. Bir de yani deri, zombi bear pelt deri. İşte zombi derilerini toplamayı unutmayın. Çünkü bunlar ileride değerlenecektir. O yüzden toplamanızı tavsiye ederim. Bu arada arkadaşlar galiba maalesef update bugün bitiyor. Bugün son günü diye biliyorum. Öyle açıkladılar. Ama göreceğiz. Ve evet. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, kurtulduk. Şimdi size hemen bir zombi bear pelt öldürerek başlayayım. Ya da size zombi bear pelt öldürmek için en iyi olan yerleri göstereyim. Şimdi arkadaşlar, zombi bear pelt öldürmek için en uygun ve en çok tavsiye ettiğim en iyi yerleri ta göstereyim size. Buradaysanız, yani buradaysanız arkadaşlar tavsiye ettiğim yer, galiba öleceğiz. Burası. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde gelemiyor. Burada böyle dolaşacaktır. Siz de ya F P S'den ya da böyle normal öldürebilirsiniz. Bu birinci yerimiz. Şimdi ben bunu öldürmem gerek. Çünkü beni salmayacak. Aa, ölmüş. Tamam. Almaya gerek yok şimdi. Ve yani gördüğünüz gibi böyle bir tane bal kabağı düşürüyor. E, deri düşürme oranı çok da yüksek değil. Bear Claw düşürüyor. Bir de Animal Meat. Gördüğünüz gibi. Böyle. Şimdi size ilerideki yerdekini göstereceğim. Bu direkt ilk geldiğinizde buraya şu turuncu yerdeki şey gördükten sonra hemen girdiğiniz yer. Burada bir tane doğuyor. Galiba bir tane diyebiliyorum. Ondan sonra böyle ilerliyorsunuz. Burada böyle bir kafesli değişik bir şey var. Burada bir merdiven. Şimdi spawn yerlerini göstereyim size. Burada bir tane doğuyor. Ondan sonra şurada orada bir tane doğuyor. Ondan sonra burada doğuyor. Zaten bu zombiyi görüyorsunuz burada. Burada bir yerde doğuyor.
Bir de yanlış hatırlamıyorsam, evet, burada diyecektim. Zaten burada doğmuş bile. Şimdi bunları kesme yerlerine geçersek arkadaşlar, bazı insanlar, bazı kişiler diyeyim, bazı kişiler burada öldürmeye çalışıyor ama arkadaşlar burada öldürme sakın çalışmayın. Çünkü gördüğünüz gibi ayı buradan böyle gelip sizi uçurabilir. Hatta bir deneyelim mi? Deneyelim tabii ki de. Gelsin bu ayı. Evet. Ge- gelsin. Gelsin. Heh. Bakın gördünüz mü? Oradan hemen çıkıp attı bizi. O yüzden arkadaşlar orada sakın çıkmayın. Sizi düşürür. Benim tavsiye ettiğim yer bu. Bakın hatta tam da gelmiş. Çok şanslıyız. Gördüğünüz gibi bu. Ya burada takılacaktır ya da genelde burada takılıyor arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde hiç korkmadan şöyle kesebilirsiniz. Hatta bunu da keselim çünkü bizi salmayacak. Zaten çok da uzun sürmez. Ve gördüğünüz gibi öldü. Bundan da Bear Claw çıktı. Bir de pumpkin, yani balkabağı her zaman çıkacak diye bir şey yok. Ama yani genellikle çıkıyor. Zaten geçen sene de o balkabağı vardı bildiğiniz gibi. Ve evet. Yani arkadaşlar, başka nerede kesebilirsiniz diye sorarsanız, şunun üstünde ayıları, zombi ayıları kesebilirsiniz. Ondan sonra bu tepelere tırmanabiliyorlar. Yani mesela bakın. Buradan böyle tırmanabiliyorlar bazen. O yüzden tepelere çok çıkmayın. Siz yani şöyle kırmızı tüplerin üstüne çıkmanızı tavsiye ederim. Mesela bunun gibi. Bu var. Az önce gösterdiğim. Ama buna çıkmayın. Buradakine. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi buna çıkmayın. Oradan öldürebiliyor sizi. Atabiliyor aşağıya. Ve evet. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz de bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani videolarım çok iyi gitmiyor bu aralar. Düşük izlenme alıyorum ve abone sayım düşük arkadaşlar. Bir yardım ederseniz çok mutlu olurum. Ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay.